Ne var mıydı?
Av başladı.
Ne var mıdır büyük ihtimalle? Bakalım.
İyi zona ne yapıyorum ama ben?
Ne oluyor ya? Ne oluyor baba?
Abi ama
yardım lazım. Yardım geçti dedim ya adam.
Geçti de. Aman Allah'ım, oh my god man, what is this spray?
Öyle mi bu ya?
Teşekkürler. Ya. İşaretlesene sen full işaretle.
İşaretleyemiyorum, işaret de olmadı.
47.
Last player standing.
Arkan geldi, arkan.
Baba bu adamın şeyleri... Yo bu helal olsun ya.
Helal be.
Diyebilir yani haberin olsun.
Arkasına şoku nasıl atabiliyorum beyden?
Atıyorum işte buradan, izle.
Çok oku. Aa, deş attı.
Çok oku. Bak şimdi. Bir tane kill alırım herhalde oradan.
Ya işte. Bu yalan bu ya.
Bravo.
Helal lan.
One enemy remaining.
Salın bana, salın. Bana salın. Bela atacağım. Bana salın. Ne olur. Ya Güven! Ya Güven çalma belamı!
Sal, ace salsana.
Oo tamam, bir şey var burada büyük ihtimalle ya.
Ne? Busted olduk chat.
Gelirse tabii.
RTD sapsı.
Uy, neler neler.
Klip alsana bunu.
Benim gibi oynuyor ya.
Öldüm.
Abi yanıyoruz alo.
Buraya beni niye koymuyorsunuz ya? Duru'nun yayında ne oluyor ya?